Ya yine sen mi geldin ya? Allah Allah. Nefret ediyorum misafir çocuklarından.
Hı, biz de sana kalmıştık. Ben bilgisayar istiyorum. Kalk canım kalk, yoksa ağlarım, anneme de söylerim.
Ya kızım sen gitsene içeride otursana, git kurabiye ye, çerez ye. Neden bilgisayara taktın ya? Her seferinde bilgisayar kavgası yapıyoruz bu eve geldiğinde.
Uf, bana ne? Ben bilgisayar çocuğum. Kalkıyor musun kalkmıyor musun? Yoksa kendimi tokatlarım. Anam da sana kızar.
Kalkmıyorum, ne yaparsan yap.
Anne, anne dövme beni, anne, anne.
İstediğin kadar tokatla kendini. Sana kimse inanmaz ki.
Niye inanmazmış canım?
İstediğin kadar kendini tokatla. Artık ben önlemimi aldım. Bak bu dinozoru görüyor musun? Bu dinozor ne işe yarıyor? Kamera var bunun gözünün içinde. Şimdi annene izlettireceğim. Kendine vurduğuna dair.
Ne olur ne olur söyleme. Tamam ben gideceğim. Bilgisayar çanta çok sıkıcı. Anne.